Evet, merhabalar. İzmir'de bir depoda çekilen görüntülerle ilgili Honda cephesinden cevap geldi. Sosyal medyada viral olan bu görüntülerde Honda'nın Civic'leri stokladığı ve bu araçları satmadan ayırdığı iddia edilmişti. Markanın açıklamasında bazı sosyal medya hesaplarında bayinin araç satmak yerine stokladığı konusunda iddialar bulunduğunu ve bu izinsiz yapılan görüntü çekimleriyle ilgili çeşitli açıklamalarda bulunmuş Honda cephesi. Söz konusu İzmir Menderes'te depoda çekilen araçların filo bağlantısıyla satılmış araçlar olduğu bilgisi geçti Honda tarafından, yani filoya satılmış ve teslimat bekleyen araçlar olduğu altı çizildi. Markanın bu açıklaması hakkında sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bildiğiniz gibi Honda Civic aslında pek de filo pazarında gördüğümüz bir ürün değil. Özellikle bir alkollü içecek markası bir dönem bu araçları kullanıyordu ama onlar da daha uygun fiyatlı ürünlere geçtiler. Uzun zamandır ben filo pazarında bu kadar büyük adetli bu aracın satışını görmemiştim. Tabii bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Markanın da resmi olarak yaptığı açıklama bu. Sizce Honda Civic'ler bu anlamda filo satışına mı satılmış? Marka bu konuda size güven verdi mi? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.